Merhaba çocuklar. Biz bugün Yiğit'e geldik. Yiğit'i ziyarete geldik biz. <laughs> Muhammed Ensar'la Eslem Yiğit'le oynuyor. Eslem, sen Yiğit'in atına mı bindin?
Evet.
Çok güzel atı varmış Yiğit'in.
Evet. Benim adım Altay.
Muhammed Ensar, Yiğit'i çek bakalım. Çek Yiğit'i gelsin.
O kadar güçlüyüm değil mi?
Çok güçlüsün, Yiğit'i çekebiliyorsun değil mi?
Yiğit. Kahkaha oldu.
<laughs>
Bak ben Yiğit'e yapıyorum.
Hızlı mı yapıyorsun anneciğim?
Evet. Çok güçlüyüm ben de. Ben de güçlüyüm.
Tamam.
Yiğit ne kadar güçlü değil mi?
Yiğit'in oyuncaklarını gösterelim mi?
Evet.
Bak burada Yiğit'in kırmızı arabası var.
Yiğit'in bir tane de oyuncaklı ya.
Evet.
Beni
Yiğit'in burada oyuncak sepeti var.
Orada sepet bak.
Topu da mı varmış anneciğim?
Evet. Orada
Muhammed Ensar, onu dökmeyelim anneciğim, dağılmasın, tamam mı?
Tamam, bunu dökmeyelim. Bunu dökmeyelim. Bak.
Evet, ne o kızım?
Kar. Benim.
Burada atını da gösterelim Yiğit'in. Çok güzel. Kahverengi atı var. Oyuncakları var.
Bakar mısın?
Bakayım kızım.
Kar.
Ne o?
Kar.
Doktor.
Doktor.
Doktor mu?
Evet.
Hani bakalım.
Doktor. Doktor.
Yo, doktor değilmiş. Bir tane kız bebek. Tabancası da var.
Ta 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 ta. Ta ta dedim o.
Yiğit. Yiğit, oyuncaklarını göster bize. Ne o?
Bu bir kız.
Kız. Başka ne var senin oyuncağın?
Ama kızı var.
Göster bakalım bize hadi.
Anne bak.
Sepettekileri göster Yiğit.
Tavuk.
<laughs> Tavuk.
Bak.
Hani bakalım. Ütü. Ütü de varmış.
Ütü değil bu anne.
Ütü anneciğim o.
Hayır hayır. Allah.
Aa, burada köpek varmış çocuklar.
Anne bak. Maymun bakar mısın?
Yiğit'in köpeği varmış.
Hayır.
Maymunu varmış burada. <laughs>
Orada bakalım. Anne bakar mısın? Peda.
Ne o?
Peda.
Vida. Tornavida. Evet çocuklar, Yiğit köpeğiyle oynuyor, hav hav yapıyor. <laughs>
Hayır. Bak.
Yiğit'in arabası da var burada. Yiğit, arabanı sür bakalım.
Arkadaşlar bakın. Yiğit'in burada korkmasın diye sesi duysunlar diye.
Telsizi var değil mi?
Evet. Buna bastığında şarkıcı uyuyor. Ağladığında buradan yukarıdan babaannesi diyor ya da annesi diyor. Yukarıda da telsiz yer babaannesinde annenin odasında da telsiz var.
Evet, o telsizi Yiğit ağlayınca annesi ya da babaannesi duyuyor değil mi? Babası. Eslem, bütün oyuncakları döküyorsun ama. Ne yaptın? Dağıttın her tarafı.
Anne, annem ama.
Oynamak için mi dağıttın sen onları?
Evet, bu prenses.
Yiğit, kim aldı sana onu?
Bak.
Kim aldı aşkım?
Düdük babam adı.
Baban aldı. Çok güzelmiş. Bütün bu oyuncakları baban mı aldı sana?
İnek.
Hani inek? Ha. <laughs> Yiğit'in inek oyuncağı var burada.
Çocuklar birazcık şarkı dinleyin.
Yiğit bakayım sana. Bana bak, bana bana. <laughs>
Çocuklar birazcık şarkı dinlemek istiyor musunuz?
İstiyoruz.
O zaman şarkı bakar mısın? Başlasın.
Ne kızım o?
Yes.
Muhammed Ensar müziğin sesini oynuyor çocuklar.
Bu kaplumbağa video.
Hani?
Kaplumbağa video. Anne, anne.
Evet, ninja kaplumbağalar. Yiğit oynayacakmış bak.
Anne.
Efendim?
Buradaki buldum. Anne bak bir şey buldum.
Ama düğmesi
Ya. Anne bakar. Anne bakar mısın? Ne işe yarıyor bu?
Ne bu?
Bilmiyorum anneciğim. Ne kızım o?
Bu yangıncı.
Bakayım.
Bak.
Bakalım bu neymiş?
Buradan şimdi yukarıya sesleneyim mi?
Bakın çocuklar.
Buradan.
Astronot var burada.
Bak.
Uzayda.
Burada buradan.
Bu da neymiş? Bunu da gösterelim.
Buradan yukarıya söyleyeyim mi?
Fare. <laughs> Sincap.
Buradan yukarıya bir şey
Sincap mı fare mi?
Fare.
söyleyeyim mi?
Duymazlar seni anneciğim. Açık değil ya, onu bırak. Onu bırak, bozulmasın hadi. Onu yerine koy anneciğim.
Nasıl açılıyor o zaman?
Gel burada Yiğit'in oyuncaklarına bakalım. Eslem'e bak. Muhammed Ensar.
Bakıyorsunuz.
Eslem Yiğit'in bütün oyuncaklarını yere dökmüş. Şimdi kim toplayacak onları?
Tabii ki de biz toplayacağız.
Evet, tabii ki de siz toplayacaksınız.
Anne.
Ama Yiğit küçük. Sen toplayacaksın bunları Eslem.
O zaman ben
Ne yapıyorsun? Aa, burada yazı tahtası da varmış.
hazır tatlısının kalemi neden şurada?
Kalem, onu alma anneciğim.
O kalem değil, onu yerine koyar mısın? Kapının önünün o.
Nerede anne kalemi?
Kalemi yokmuş onun.
Yiğit, bu kalemi nerede? Yoksa sen bunu alsana mı sakladın?
Ne var orada? Orada da Yiğit'in oyuncakları var.
Başka olacaktır bunun işte.
Evet.
Hadi bunu niye de dökeceğim?
Ama hepsini dökersen ne olur? Hepsi dağılır değil mi evi?
Anne, böyle. Zaten böyle değil mi? Anne.
Bak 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 bak.
Anne.
Yiğit. Yiğit köpeğinle oyna hadi oğlum.
Anne nasıl çalıştığını
Tahta anneciğim.
Anne ben nasıl çalıştığını anladım.
Tamam anneciğim, onu bırak ama o bozulmasın.
Şuradan sesleniyorsun. Ses çıkıyor.
Evet. Evet, onu bırak. Onu bırak anneciğim.
Alışık değil mi şimdi bu?
O sana göre bir şey değil. Onu bırak, tamam mı annem?
Anne bu ne ki?
Yiğit, neye bakıyorsun sen onunla? Bak bak, gözlüğünü de aşağıya indirmiş. <laughs>
Anne bak bu ne ki?
Bakayım. Top kızım bu.
Beyefendi gözlüğünü çıkarabilir misiniz beyefendi? Beyefendi gözlüğünüzü
Abisi bak o elindekiyle arabayı inceliyor Yiğit.
Bakayım.
Aha, gözlüğünü taktı yerine. Ya sizin ikinizin de gözlüğü aynı mavi. <laughs> İkiniz de gözlük takıyorsunuz. Bak bak Yiğit.
Baksana. Anne, ama onunki böyle yuvarlak, benimki şöyle
Abinin gözlüğüne bak.
Anne değil.
yuvarlak bak.
Evet, onunkisi yuvarlak.
Ütü. Ütü.
Evet anneciğim, ütü var.
Bak. Çıkar gözlüğünü.
Bu
Değil mi? Çıkar.
Evet.
Çıkar. Böyle.
Muhammed Ensar, hadi oyuncakları topla anneciğim. Dağınık olmasın, toplayalım.
Buna
Hadi Eslem, oyuncak sepetine toplar mısın?
hayır, hayır bizim.
Toplamayalım mı? Oynayacak mısın Yiğit?
Bunu da.
Tamam o zaman.
Anne bak.
Ne kızım o?
Dinozor.
Oo, bakayım.
Bak.
Şöyle gösterelim arkadaşlarınıza.
Bozmuş Yiğit.
Dinozor varmış.
Anne. Hadi o kadar.
Ah Eslem, Eslem. Niye döktün hepsini kızım?
Oynamak için.
Ha, neden döktün?
Oynamak için.
Ama oynamak için döktün ama bak burası çok dağıldı çocuklar.
Anne, anne, Yiğit'i uyutayım mı?
Eslem burayı çok dağıttı her tarafı.
Anne, Yiğit'i uyutayım mı?
Nasıl uyutacaksın?
Şuraya yatıracağım. Şöyle üstüne sallayacağım. Açacağım. Yiğit uyuyacak Mısın? Uyuyacak mısın? Uyuyacaksan benim içimden gel.
Onları evet bak yerlerine koyuyorsun Eslem.
Nerede?
Bu tahtadaki şekillerin aynısını oyuncakların içinden buluyorsun. Oraya yerleştiriyorsun ama oyuncakların içindedir o. Bu kadar kalabalıkta, dağınıkta da bulamazsın tabii. Bak burada bak. Bak bu şekil. Bu şekil var.
Anne, iki tane buldum ben.
Bu buraya.
İki tane daha.
Evet bak şunlar. Bak bunları Eslem. Bunları yerleştiriyorsun.
Hayır.
Bak.
Bak. Yiğit, Yiğit, ben bir şey göstereceğim sana. Yiğit, Yiğit, Yiğit.
Evet çocuklar, biz biraz oyun oynayalım.
Yiğit, yapıyor musun? Yiğit.
Sonra oyuncaklarımızı toplayalım. Kendinize iyi bakın.
Onun da, onun da.
Görüşürüz.
Hadi dedi.
Hadi bay bay yapın. Yiğit bay bay yap oğlum.
Bye bye. Bye bye.
Yiğit bay bay yap.
Bye bye.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
<laughs>
Bye.